Are you scared? I can see you from behind.
Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Işıl. Bugün kanalımdaki en sevdiğiniz serilerden biriyle beraberiz. Yine uzun zamandır yapmıyorduk arkadaşlar, affınıza sığınıyorum. Biliyorsunuz ki her 3-4 ayda bir sizden gelen korku hikaye, korku ya da korkunç hikayelere ya da paranormal hikayelere yer verdiğim Sizden Gelenler isimli bir serim var kanalda ve çok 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 seviyorsunuz. Çünkü sizlerin hikayelerini okuyorum. Bilmiyorum artık ne kadar doğru ne kadar yanlış ama sizleri mutlu edecek güzel bir haberim var. Çünkü bu videoyu ben çekeceğim şimdi. Twitch yayınlarında bir de sizden gelenler hikayeleri, sizlerin hikayelerini okumuştum arkadaşlar. Bu videodan sonra onu da düzenleyeceğim. Twitch yayını için bizim Twitch ekibi, mod ekibi organize etti yazışmaları. Bugün size okuyacaklarımı ise ilk defa ve ilk defa arkadaşlar ben <laughs> kendim seçtim. Yukarıya ekliyorum. Diğer videoya da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ama yani bir iki güne kadar onu da eklemiş olurum. Bu arada videolarda giydiğim kıyafetlere, takılara ve arka planda bulunan oyuncaklara ve figürlere arkadaşlar aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Hepsini sizin için ekliyorum ve devamlı olarak güncelliyorum. Ayrıca son kitabım biliyorsunuz ki Tünelden Önceki Beyaz Ev çıktı.
Saç niye burada ya?
2 ay oldu. Yine kitaba ve imzalı haline de aşağıdan ulaşabilirsiniz. Sizden gelenler. Ben de bir anımı paylaşayım. Bir gün kardeşimle birlikte oyun oynuyorduk. Oda karanlıktı ve sadece telefonun flaşı açıktı. Kardeşimle şakasına korku videosu çekmeye başladık. Bizim evde siyah boydan aynalar var. Flaşı aynaya tuttuğumda arkamda birisi duruyordu. Yüzü bir insan yüzü gibi değildi. 5 saniye, 5 saniye falan o şeyi inceledim. Sonra korkup hemen annemlerin yanına gittik. Bu olaydan annemlere bahsettim. Annem de senin yansımandır dedi. Ama benim yansımam o şeyin yanında gözüküyordu. Zaten o olamazdı. Sabah oldu ve kalkıp aynaya baktığımda elim yüzüm her yerim çizilmişti. Çok korkmuştum. Yıl 2019. 3 Ağustos. Sıcacık bir yaz sabahı. Koltukta oturup televizyon izliyordum. Yalnızdım. Karnım acıkmıştı. Mutfağa gittim. Kendime dolaptan bir şeyler bakarken gözüm dolabın karanlık boşluklu yerine kaydı. Hareket eden bir şey vardı. Bunun halüsinasyon olmadığına emindim. Evdeki tek kişi bendim ve hiç hayvanımız yoktu. Sinek olabilecek kadar küçük değildi. Neredeyse bir avuç kadardı ve beyazdı. <laughs> Fare olabilir mi? Uzun ve değişik bir hikaye. Hadi bakalım, heyecanlandım. 2016 yılıydı. Bir keresinde bir rüya görmüştüm. Rüyamda ben evdeydim ve mutfağa gidiyordum. Mutfakta 3 tane keçi vardı. Keçilerin 2 tanesi beyaz ve arkaya bağlanmıştı. Bir tanesi ise siyah renk ve önde duruyordu. Ve bana ismimi söyleyerek buraya hiç gelmemeliydin diyordu. <laughs> Tüylerim diken diken oldu çünkü arkadaşlar Keçi eski inanışlarda, yani bazı inanışlarda diyeyim, şeytanın temsilcisi olarak aksettirilir. Bilmiyorum ne kadar doğru ama bir tane film vardı Witch diye. Oy, çok korkunç. O sahne aklıma geldikçe spoiler vermek istemiyorum ama orada da keçiyle ilgili bir sahne vardı. Şu anda eminim izleyenler ne demek istediğimi anlayacaklardır ve onların da tüyleri benim gibi diken diken olacaktır korkudan o sahnede. Yani böyle çok korkunç, hani böyle şey bir hoplatan bir sahne değil ama ben aldım. Tamam. Rüyaya devam ediyorum. Rüyayı 6-7 kere falan görmüştüm. Ama en son gördüğümde dayım bizim eve gelmiş oluyordu. Ve benden su istiyordu. Suyu almaya mutfağa gittiğim zaman siyah keçi bana buraya gelmemeliydin dedi. Ve insan <laughs> şekline büründü. En korktuğum şey. Ardından bana saldırdı. Kavga etmeye başlamıştık. En sonunda elimle kaburgasına yumruk atıyordum ve kaburgası parçalanıyordu. Ardından bana bakıp ismimi söyleyerek bu iş burada bitmedi diyordu ve ben korkuyla uyanmıştım. Çok ürkütücü yani, keçinin insana dönüşme sahnesi olmasaymış daha iyi olacakmış bence. Diğer hikaye sizden gelenler. Bir gün gece saat 1.30-2 gibiydi. Ablamla yataklarımız karşılıklı ve ablam birden bağırdı. Ben ne oluyor dedim ve yatağının yanında biri var dedi. Ben of saçmalama dedim. Nasıl yani? Niye öyle bir şey dedin? Yani baksana. Ve ablamın yanına gidip onun yatağından baktım. Bir şey yoktu ve geri yatağıma gittiğimde ablamın yatağının altında biri olduğunu gördüm. Nasıl yani? Ugh. Korkmuştum ama umursamadım. Uyudum. Sabah annemle babama sorduk ve hayal görmüşsündür dediler. Ve ben gerçek olduğuna eminim. Aa, çok korkunç. Son zamanlarda Netflix'e yeni bir film geldi. İsmini hatırlayamadım şu anda. Yani birkaç hafta oldu izleyeli ben. Orada da böyle bir sahne vardı arkadaşlar. Sahneyi bulursam buraya ekleyeceğim. <laughs> Çok ürkütücü. Karanlıkta yalnız olduğum için değil, yalnız olmadığımı bildiğim için korkuyorum. Tek cümleli kısa korku hikayelerinden bir tanesi herhalde bu. Çünkü bunu yazan çok kişi olmuş. Yani hem bu videonun altındaki yorumlarda karşılaştım hem de daha önceki videolarda da karşılaşıyorum. Bir sonraki kitabımda bu cümleyi kullanacağım siz sevgili takipçilerim için. İkinci kitap geliyor biliyorsunuz. Tünelden önceki Beyaz Evin devamı geliyor.
Devamı geliyor.
Diğer hikayeye geçelim. Sizden gelenler. <laughs> Bir gün rüyamda yüzünü göremediğim bir adam üzerinde "He's here, o burada" yazan bir kağıdı elime verip ortadan kayboldu. Hayda, İngilizce rüya görmek isimli çalışmam. Bizim evimiz iki katlıydı ve o günden sonra evimizin üst katında bulunan bizim kiler olarak kullandığımız bir odadan her gün saat gece 12 civarında ayak sesleri gelmeye başladı. Bu neredeyse bir hafta devam etti. Artık dayanamadım ve ayak seslerinin geldiği bir saatte odaya gittim. Ama kimse yoktu. İyi cesaret. Tebrik ediyorum.
Ve o günden sonra ayak sesleri de kesildi. Bu olayı annemlere söylediğimde hiçbir ses duymadıklarını söylediler. Ebeveynler asla ses duymaz arkadaşlar. <laughs> Çocuklar duyar ama büyükler duymuyor. Duymuyor. Diğer hikayeye geçelim. Selamlar. Ben o gün kuzenimde kalıyordum. Kuzenimin evinin koridorunun bir gece lambası var, mavi. Sürekli o lambadan korktuğunu falan söyler. Neyse gece salonda yattık. O diğer koltukta, ben de diğer koltuktaydım. Benim koltuğum koridora doğru bakıyordu. Benim gözüm sürekli koridordaydı. Sonra gözüm koridora daldı. Kuzenimin odasından banyoya doğru bir şey çok hızlı geçti. Komik gelecek ama fiu diye bir ses geldi. Fiu! Gözümden yaş aktı korkudan ama kuzenime bir şey söylemedim daha çok korkmasın diye. Ama hala etkisindeyim. Öncelikle merhaba ablacığım. Merhaba, hoş geldin bebeğim. Seni çok seviyorum diyerek başıma gelen bir şeyi anlatmaya başlıyorum. Bizim evin karşısındaki binada bir kadın oturuyordu. O kadın öldükten sonra o evde cenaze yapılmaya başlandı. Cenazenin bittiği gün o eve bakan taraftaki odada uyukluyordum. Aniden bir öksürük sesi geldi. Hiç durmadan gelmeye devam etti. Ben de çok sinirlendim. Hiç durmayınca balkona çıktım. O evin balkonunda ölen komşumuz oturuyordu. Solgundu. Beni fark edince öksürmeyi bıraktı ve bana bakıp gülümsedi. Gözleri kıpkırmızıydı. Ben de hemen odaya geri döndüm. Sizden gelenler. Ben de böyle birkaç olay yaşadım ve anlatmak istiyorum. Ama benim başıma böyle olaylar çok fazla geldiği için artık çok umursamıyorum. Alıştım diyorsun yani. <laughs> Okey. Bir gün saat gece 3-4 gibi arkadaşımla konuşuyordum ve aniden oturduğum odanın kapısı tıklatıldı. Ben de kim o deyince bir daha ve bir daha sert tıklatıldı. Ben de kim olduğuna bakmak için kapıyı açtım ve kimse yoktu. Ertesi günde konuştuğum arkadaşım bizde kaldı ve gece 3 gibi yattık. Aynı odada kalıyorduk. Sabaha doğru 5 gibi beni sarsarak birisi uyandırdı ve uyandırana baktığımda kimse yoktu. Böyle birkaç olay daha yaşadım ve bir gün gece uyuyamadım. Ve saat 4-5 gibiydi. Canım sıkıldığı için spor yapmaya karar verdim. Sabah 5'te mi? 20 dakika sonra koridordan sen daha yatmadın mı diye bir ses geldi. Ben de korktum ve ondan hemen sonra ezan okundu. Annemlere sorduğumdaysa hiçbiri uyanık olmadığını söyledi. Annem beni kendisi de kalkarsa sabah namaza kaldırır. O gün kaldırmamıştı. Ezan sesine kendim kalktım. Buna kendim de şaşırmıştım, <laughs> değil mi? Tuvalete gitmek için odamdan çıktığımda salondan fısır fısır sesler geldiğini duydum. Gidip baktığımda annem zifiri karanlıkta namaz kılıyordu. Sakın sonradan onun annenin olmadığını söyleme.
Oysa kılmadan önce beni kaldırıp kılmaya başlardı ve asla karanlıkta namaz kılmazdı. Ben kafamda bunları düşünürken annem namazı bitirmiş hızlı hızlı seccadeyi topluyordu. Ben kapının önündeydim ve o uçarcasına odadan dışarı çıktı ama gözleri sadece bendeydi ve çok kocaman bir şekilde gülümsüyordu. Ama hiç konuşmadı. Sadece o korkutucu gülümsemeyle yanımdan hıphızlı geçip gitti. Sabah kalktığımda kahvaltı yaparken anneme sordum. Neden beni namaza kaldırmadın? Ben de kalkmadım ki. Saat 1'lerde uyuyakaldım ve gözlerimi açtığımda saat sabahın 9'uydu dedi. Ben o anı asla unutmayacağım ve o gülüşü. Ben olsam ben de unutmam yani. Karanlıktan değil, içinden çıkacaklardan korkar insanlar. Ooh, baby. <laughs> Tek cümleli kısa korku hikayeleriyle korkuturum diyorsun yani. Tamam. Devam edelim. Bir gün teyzem geldi. Teyzemin 4 yaşında bir kızı vardı. Odama çıkıp oyuncaklarıyla oynamaya başladı. Sonra kendi kendine konuşmaya başladı. Ben kimle konuşuyorsun dedim. Recep'le dedi. Umursamadım. Birkaç dakika sonra dolabıma girip bir şeyler yapmaya başladı. Ne yapıyorsun dedim. Cevap vermedi. Tekrar sordum. Bağırarak dedi ki görmüyor musun? Recep'le oynuyorum. Korkmaya başladım. Annemin yanına gittim. Annem teyzemle konuştuğu için rahatsız etmedim. Odama girdiğimde yatağımın üstünde zıplıyordu. Bu sefer ne yapıyorsun dedim. Zıplama yarışı, en yükseğe zıplayan kazanıyor dedi. Recep sürekli beni yeniyor dedi. Korkarak annemin yanına gittim. Annem mutfağa girdiğinde bu olayı anlattım, inanmadı. Sonra teyzem gittiğinde annem yanıma geldi. Dedi ki Recep bir ay önce trafik kazasında ölmüş, arkadaşıymış. Yani çocuk tabii bunu hayal de ediyor olabilir ya da arkadaşı öldüğü için, üzüldüğü için böyle bir şey yapıyor olabilir. Ama 4 yaşında çok ölümün farkına varabileceğini bilmiyorum, emin olamadım. Biliyorsunuz ki küçük çocuklar bazı şeyleri hissedebiliyorlar. 4 yaş da aslında küçük bir yaş, yani çok büyük bir yaş değil. Hani 6-7 yaşında, 8-9 yaşında olsa neyse, biraz daha büyük olsa belki hani hayal ediyordur arkadaşı öldü ama böyle psikolojik açıdan bakmaya çalışıyorum ama 4 yaşında çok hani ölümün farkında yani olabilir de olmuyor. Bilemedim şu anda. Her neyse devam edelim. Abla öncelikle merhaba. Senin videolarını yeni izlemeye başladım ve seni gerçekten sevdim. Canımsın. <laughs> Ben 17 yaşındayım. Bu olay 2 gün önce oldu. Oyuna girdim. PUBG. Oyunda bayraktan bir erkek geldi. Sesi hoştu. Bana kapın kilitli mi dedi. Gerçekte mi yani? <laughs> Ben hayır dedim. Kapını kilitle dedi. Bizim odanın lambası patlamıştı. Karanlıktan korktuğum için bulunduğum yerde birisi varmış gibi hissediyorum. Bana uzan dedi, ben de uzandım. Ve o erkek bana şu an dizinde uzanıyorum ve kaküllerin çok şirin dedi. Odadan giderken oyundan bana nereye gidiyorsun, ne güzel konuşuyorduk dedi.
Ben o odada yalnız durmaktan hala korkuyorum. Yeni videonda paylaşırsan sevinirim. Vay be. Acaba kameradan falan mı gördü ya? Yapmayın şöyle şey. Hacker falan mı kendisi? Korkarım ben böyle şeylerden. <laughs> Acaba kameranı falan mı açık bıraktın? Kameradan falan mı gördün? Lan nasıl gördük yani? Pek bilemedim ama. Öğrencilerin bunca şeyden sonra hala yaşıyor olması bence en paranormal olanı. <laughs> Ya arkadaşlar maalesef öyle. Durumlar kötü yani. Okullar açılıyormuş. Siz bu videoyu izleyene kadar okullar açılmış olabilir. Bilmiyorum ne zaman yayınlayacağım ama bayağıdır video çekmedim. 10-15 gündür falan ilk defa video çekiyorum yani. Bir ufak bir operasyon geçirdim arkadaşlar. O yüzden çok keyfim yoktu yani. Bir kere kuzenlerimle birlikte geceleyin bahçede oturuyorduk. Sonra küçük kuzenim oradaki karanlıkta birisi bize bakıyor dedi. <laughs> Böyle şeyler anlatmayın bana. Hemen oraya baktık ama kimse yoktu. Nerede olduğunu sorunca gittiğini söyledi. Nasıl biriydi dedim. Beyaz bir maskesi olduğunu ve yüzünün olmadığını söyledi. Çok korktuk. O günden beri akşamları o karanlık yere yaklaşmıyorum. Akıllıca bir seçim olmuş o karanlık yere yaklaşmaman. Öncelikle seni çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum canlarım. Başıma bazı şeyler geldi ama o kadar korkunç değil. Olsun. Korkunç olmasa da biz severiz. <laughs> Bizim ev bir katlı ve 3 odamız var. Ve bu odalardan her gece sesler gelir. Bunu ne kadar anneme ve babama söylesem de bana inanmıyorlar. Ama kardeşlerim inanıyor. Çünkü onlar da duydular. Bir gece babam evde yok ve ben ve kardeşlerim o odada uyuduk. Birden uyandım. Saat 4 veya 3 civarıydı. Neden uyandığımı ben de bilmiyorum. Sonra fark ettim ki her yerim tir tir titriyordu. Sonra düşündüm ki üşüttüm mü acaba? Ama yaz mevsimiydi. Yani yazın da üşütebilirsin. <laughs> Ben her mevsim üşütüyorum mesela. Sonra kafama takmadım ve uyumaya çalıştım. Ne kadar çabalasam da uyuyamadım. Hala sesler geliyordu. Kalktım ve annemin yanına gittim. Hala her yerim titriyordu. Annem önce bana baktı ve elimi tuttu. Beni titrerken gördü. Hemen ateşime baktı ama ateşim yoktu. Sonra bana bu saatte neden uyandın diye sordu. Ben de bilmiyorum dedim. Beni yanına yatırdı. Elimi ve bacaklarımı tuttu ve dua okumaya başladı. Annem dua okudukça benim içim rahat uyurdum. Sonra uyudum. Kalktım, okula gidecektik ki annem teyzemle konuşurken duydum. Teyzeme dedi ki dün gece çok korktum. Onun delireceğini düşündüm bir an. Ve ben şok. Aa, acaba gerçekten annen de mi görüyor, duyuyor bir şeyler de söylemiyor ya, bilmiyorum. Bilmiyorum. Bu da benim yaşadığım bir olay. Kardeşlerimle yastık savaşı yapıyorduk. Benim yastığım koridorun en ucuna fırladı. Koridor karanlıktı. Devam etme. En ucuna kadar gittim ve yastığımı aldım. Arkamı döndüğümde babamın namaz kıldığı odanın kapısının kenarında beyaz ve mavimsi bir yüz, kocaman siyah gözleri ve siyah kısa saçları olan biri bana bakıyordu. Oradan nasıl çıktığımı hatırlamıyorum. Annemin yanına gidip anlattım. Bana inanmadı ve perdedir o dedi. Ona inanmak istiyorum ancak şöyle bir sıkıntı var. Perde odanın en ucunda. Kısaca kapıya kadar uçması imkansız. Fakat ben emindim. O gün orada göz göze geldiğimiz bir varlık bana bakıyordu.
Evet, devam edelim. Yaklaşayım şöyle kameraya. Bizim bir oyuncak sandığımız var. İçinde de oyuncaklar var. Yani mantık olarak oyuncak sandığında oyuncak olması. Bir gün kardeşimin arabasının kumandasını aldım ve ileri tuşuna bastım. Sandıktaki oyuncaklar birden bir yöne doğru hareket etti. Ama kumandanın arabası kardeşimin odasındaydı ve başka hiçbir arabanın pili yoktu. Allah Allah. Enteresan. Allah bu seriye arka sokaklar ömrü versin. Amin diyoruz arkadaşlar. Düşünsenize 15 sene sonra falan ben yine sizden gelenler yapıyorum. 50 yaşında falan olmuşum ben <laughs> artık. Bir gün odamda oturuyordum. Aşağıya su almaya gittim. Sonra yukarı çıktım, kapı kilitliydi. Anneme seslendim neden kapıyı kilitledin diye. Sonra o ben kilitlemedim dedi. Kapının deliğinden baktı. Anahtar içeride, sen açamamışsındır dedi. O da denedi. Kilitliydi. Sonra bir demirle anahtarı düşürdük. Aldı, kapıyı açtı. İki kez kilitlenmişti. İçeriden. Nasıl yani? Kimse yokken mi kilitlendi? Nasıl olabiliyor ki böyle bir şey? Annem bana baktı ve yanında duran bir şey aldı. Sanırım bir bibloydu. Sonra kapıyı açtı. Ne yaptığını anlamadım. Sonra içeriye baktı. Her yeri aradı. Hiç kimse veya hiçbir şey yoktu. Gitti. Biz de arkadaşlarla canlı yayın açtık, konuşuyorduk. Sonra kilitli olan kapım yavaşça açıldı. Biraz tırstım ve kapıyı kilitlememişimdir dedim. Sonra kapıyı kilitledim ve yattım. Sabaha karşı karnımda bir baskı hissettim. Karnıma baktım. Bir gün önce ölen kedim karnımdaydı. Nasıl yani? Çok fantastik bir hikaye olmuş bu. Hareket edemedim, konuşamadım. Sonra sabaha kadar gözlerimi bile kırpmadım. Sanki felçli gibiydim. Annem geldi, bana baktı ve kediyi tekrar gömdük. Ha, ölen kedi karnındaydı. Tövbe yarabbim. Anladım şimdi. Ben canlanıp geldi sandım. Sonra annem bana kediyi annesinin getirmiş olabileceğini söyledi. Ha, o zaman biraz daha mantıklı olabilir. Evet. Buna inandım çünkü inanmak istiyordum. Sonra abimle odaları değiştirdik ve artık hiçbir şey olmuyor. Ama ben hala dua ediyorum. Umarım annesi getirmiştir diye. Umarım. Anladım şimdi hikayeyi. Vay be. Bir hikayeye geçiyorum, gerildim. <laughs> Şöyle arkamı yaslanayım arkadaşlar, yabancı değilsiniz. Gece Arapça seslerin fısıldanmasıyla uyandım. Ağladım. Korkudan annemin yanına yattım ve uyuduğumuz yatakta annem beni boğuyordu ve çığlık attım. Ama annem uyuyordu ve çığlığımı hissetmişti. Aynı gece kedimin iç organlarını gördüm. Kesilmişti ve yüzü baygındı. Diğer hikayeye geçiyorum. Sizden gelenler. Gece 12'ye kadar telefonla oynamıştım. Hiç uykum yoktu. Ve gece 3'e kadar yatakta duvara bakıyordum. Aniden abim beyaz elbiseyle bana doğru geldi ve kafasını eğdi. Beni korkutmaya çalışıyor sanıp umursamadım. Sonra koltuğa yattı. Yerine yat dedim ve sesi boğuk geldi. Ve bağırarak yerine yat abi dedim. Ve ben zaten yerimdeyim dedi. Ve ben o günden sonra hep yorganın içine girip yatıyorum. Ve her gün sanki biri bana fısıldıyor. Gece 3'te su içmek için uyandığımda başıma hiçbir şey gelmediği için oh çok şükür bugün de kurtuldum diyen mi? <laughs> Arada böyle komikliklere, şakalara yer veriyoruz biliyorsunuz. <laughs> Diğer hikayeye geçiyorum.
Sizden gelenler. Dedemlere yazlığa gittik. O gecelerden birinde annem yengemlerin uçaktan indiğini ve geleceğini, ardından kardeşimle uyanık kalmamızı söyledi. Tamam dedik. Onları beklerken kardeşimle yola bakan çardağa geçtik. Yola bakarken bir şey dikkatimi çekti. Aynı aralıklarda çocukların geçtiğini gördüm. 1, 2, 3 çocuk yürüdü. Dördüncü çocuk durdu ve arkasını döndü. Elini uzattı ve elinin orada bir başka el belirdi. Sonra yavaş yavaş o el insana dönüştü ve yürümeye devam ettiler. O anda donup kaldım. Ve küçük kuzenim geldiğinde tedirgindi. Ne oldu dedim. Niye her yerde eller var dedi. O akşam uyuyamadım. Vay be. Olaylar olaylar. El nasıl yani dönüşüyor anlamadım ama. Sizden gelenler. Bir gece rüyamda bir adamın başka pencereye yüzünü yapıştırmış bir şekilde bana güldüğünü gördüm. Ertesi gün babam bir adam gösterdi ve onu gördüğümde kaçmamı söyledi. Suçlu biriymiş. İşin garibi babamın bana gösterdiği adamla rüyamda gördüğüm adam aynı kişiydi. Ve ben o adamı hayatım boyunca hiç görmemiştim. Arkadaşlar yapılan bir açıklamaya göre, yani yapılan bir araştırmaya göre diyeyim daha doğrusu, ne kadar doğru bilmiyorum ama rüyamızda gördüğümüz kişiler sadece tanıdığımız kişilermiş. Yani bir şekilde hayatımızda daha önce karşılaştığımız ya da televizyonda işte gazetede bir yerde gördüğümüz kişilerin silüetlerini, o kişileri görmüşüz rüyamızda. Dediğim gibi ne kadar doğru bilmiyorum ama 3.09 ben yaşadım. Yani benim anlattığım hikayenin altına yazmışsın herhalde, o yüzden yani o dakikada anlattığım hikaye. Babamın ve annemin dediğine göre bir ara gece kalkıp onlara doğru bakıp gülmeye başlamışım. Niye gülüyorsun demişler. Ben de anne sen de gülüyorsun demişim. Sonra beni geri yatırmışlar. Ama ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Ve ben uyur gezer değilim. Demek ki uyur gezer misin? Öncelikle seni çok seviyorum. Neyse. Neyse demesen de olurdu yani. Biz de seviyoruz seni. Ben 4-5 yaşlarındayken gece korkup annemin yanına gittim ve yanına yattım ve beni biri uyandırdı ve başımı sağa çevirdim. Sarı ve gözlüklü biri bana bakıyordu. Elimi tuttu ve bileğime parmaklarıyla bir şey çizdi. Ve bir anda ayağa kalktı. Boyu çok uzundu. Kafası tavana değiyordu. Yatak odasının kapısına geldi ve bana el salladı ve yok oldu. Sabahleyin anneme bileğimi gösterdim. Annem, kızım orada hiçbir şey yok dedi. Ben de anne görmüyor musunuz dedim. Annem hayır dedi. Ben de fazla uzatmadım. 3 gün sonra o kişi tekrar geldi. Bu sefer ben bileğimi uzattım. Bileğimi tuttu ve şeklin üstünden geçti ve yine gitti. Ben alışmıştım çünkü bana zarar vermedi ve sabah kalktığımda o şekil yoktu. Rüya görmüş olabilirsin yani inşallah rüyadır <laughs> diyelim. Gece tuvalete veya su içmeye giderken milli koşu yarışına hazırlanıp 1000 tane lamba açan kardeşim selamun aleyküm. <laughs> Aleyküm selam diyelim. <laughs> Depar atıyorsunuz değil mi geceleri? Odadan odaya koşarak geçiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Işıkları yakarak.
Devam ediyorum. Bundan sizden gelenler demiş. Bundan bir sene önce saat 5 civarı uyandım. Hep böyle saatlerde uyanırdım eskiden, parantez içinde. Ezan okunuyordu ve ben de yatağımda oturuyordum. Ezan bittikten sonra bir dua okuma sesi geldi ve bayağı yakından geliyordu. Annem ve babam olamazdı çünkü uyuyorlardı. O dua sesi o kadar yakından geliyordu ki sanki yan yana oturduğum biri gibiydi. Bunu sabah anneme söyledim ve annem yan binadaki komşudan geldiğini söyledi. Ama sesi komşumuza hiç benzemiyordu. Yani gecenin o saatinde belki evet, yani kim olacak ki? En azından dua duymuşsun yani böyle daha kötü bir şey de gelebilirdi değil mi? Bir de o açıdan düşünmek lazım. Sizden gelenler. Bir Kadir gecesiydi. O gün ölen ninemi bir kez olsun rüyamda görmek istediğim için çok dua etmiştim. Saat tam da 3.04'te yatağıma birisinin oturduğunu hissettim. Hani olur ya, yatağa biri oturduğunda yatak biraz hareket eder. İlk önce orada biri var mı diye baktım. Kimse yoktu. Korktum. Telefonumu alıp diğer yöne dönüp oynamaya başladım. 2 dakika sonra yatakta yine hareketlenme oldu. O kadar korktum ki telefonla oynadığımı fark etmeden uyudum. Sabah bir arkadaşıma anlattım. O da Kadir Gecesi'nde ruhların dünyaya indiğini söyledi ve ninemin beni ziyarete gelmiş olabileceğini. Diğer gece dün anlattıklarımı hatırlamaya başladım. O an kafamın içinde dü diye çok rahatsız edici bir ses geliyordu. Böyle çınlama sesi gibi falan bir şey herhalde anladığım kadarıyla. Çok rahatsız edici bir ses geliyordu. Sonra bir anda ninemin odasındaki büyük dolabı hatırladım. Köye 5 ya da 6 yıldır gidemediğimiz için odayı tamamen unutmuştum. Bu oda çamurdan yapılmış bir oda olduğu için sanırım. Neyse, uyudum. Ben de bir anımı anlatmak istiyorum. Anlat bebeğim. Bu olay yaklaşık 2 sene önce olan bir olay ve gerçekten çok etkilenmiştim. Okulda tuvalete gitmiştim ve birden bir melodi duymaya başladım. Bu hüzünlü bir melodiydi ve bunu bir kız söylüyordu. Yani ağıt gibi herhalde demek istiyorsun, değil mi? Ben tuvalete ilk girdiğimde tuvalette başka bir kız daha vardı. Bunu onun yaptığını düşünmüştüm. Bu yüzden fazla kafama takmadım. Ama işimi halledip kabinden çıktığım zaman tuvalette kimsenin olmadığını görmüştüm. Hanako-san, Hanako-san kesin tuvalet hayaleti. <laughs> İnanmıyorsunuz değil mi bunlara? Böyle arada geyik şaka falan yapıyorum ama. Bu arada aranızda hiç tuvalette gören var mı kendini? Yani mesela ben hep şey görüyorum, böyle çıplak ayakla tuvalete girdiğimi ve yerlerin pis olduğunu görüyorum. Yani böyle hani pis bir şey görmüyorum ama yani öyle hissediyorum. Sular mular falan var yerde. Ve basmamaya çalışıyorum ama ayaklarım çıplak, aşırı rahatsızım. Niye böyle rüyalar görüyorum bilmiyorum ama Işıl'a anlattım geçenlerde. O da aynı rüyayı gördüğünü söyledi. Bilmiyorum, aranızda görenler varsa yorumlara yeşillendirsinler arkadaşlar. Devam edelim. Ben de bundan birkaç ay önce bir olay yaşadım. Namaz kılıyordum. Namazım bitince yüzüğümün olmadığını fark ettim. Evin her yerine baktım, bulamadım. Bu olaydan bir hafta sonra yemek yemek için mutfağa gittim. Dolaptan yoğurt almıştım. Bir an yere baktım ve yüzüğümün orada olduğunu gördüm.
Olayın en ilginç tarafı ise ben o yüzüğü hiç çıkarmadım. Tövbe. Hadi mesela elini yıkamak için falan ya da işte duş almak için falan çıkarmış olsam diyeceğim ya da bir şey için. Muhtemelen orada olurdu, yani çıkardığın yerde olurdu değil mi? Allah, çok ilginç. Ben de anlatmak istiyorum. Bir gün arkadaşlarımla bizim çatıya çıktık. Annem biraz odun da alın dedi. Sonra bir çuvalın içine odunları doldurduk. Sonradan arkadaşım çuvalı indirirken arkadaşımın telefonu düştü. Arkadaşımın telefonu düştükten bir saniye sonra çığlık attım. Çünkü arkamdan bir kükreme sesi geldi. Ama fısıldar gibi bir kükremeydi. Fısıldar gibi kükreme nasıl oluyor ya? Biri bana anlatabilir mi bunu? <laughs> Arkadaşlarıma anlattım, pek inanmadılar. Ben etrafa bakarken odunluğun arkasında bir yer vardı. Duvar örülmüş. Ama ben çok küçük bir delikten gördüm. Çok korkmuştum. Ve binada 4 daire var. Hepsi boş. Tek biz varız. Ben hep salondayken ama tek başımayken yukarıdan sanki birisi çekiçle betona vuruyordu. Ama pek umursamıyorum çünkü düşünürsem olacaklardan korkuyorum. Düşünme bebeğim. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım hikayeleri beğenmişsinizdir. Ben bu sefer içlerinden böyle beni gerçekten ürküten birkaç tane hikayeyle karşı karşıya kaldım. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.